Selam arkadaşlar, Şok Oldum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda size Hintçe ismi Ishq Mein Marjaavaan olan Aşk Çıkmazı isimli Hint dizisi oyuncularının özel hayatları hakkında konuşacağız. Videomuza geçmeden önce lütfen kanalımıza Şok Oldum abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Rubina Dilaik iki bin on sekiz yılından beri Abhinav Shukla ile evli. Sonarika Bhadauria, Vikas Parashar ile sevgili. Aalisha Panwar, Vivian Dsena ile sevgili. Akanksha Juneja, bekar, sevgilisi yok. Vivian Dsena iki bin on üç yılında evlendiği Vahbiz Sorabji ile iki bin on yedi yılında boşandılar. Şimdi ise hakkında konuştuğumuz Aşk Çıkmazı dizisinin başrol kadın oyuncusu olan Aalisha Panwar ile sevgililer. Urvashi Dholakia, Anuj Sachdeva ile sevgililer. Arshi Khan, aslen Pakistan kökenli olan bu oyuncu, kendisiyle aynı memleketten olan ünlü kriketçi Shahid Afridi ile sevgili. Nia Sharma, Rahul Sudhir ile sevgili. Vineet Raina iki bin dokuz yılında evlendiği Tanushree Kaushal ile iki bin on bir yılında boşandılar.
Arjun Bijlani iki bin on üç yılından beri Neha Swami ile evli. Evet arkadaşlar, Şok Oldum kanalında Aşk Çıkmazı dizisi oyuncularının özel hayatları hakkındaki videomuzla karşınızdaydık. Lütfen düşüncelerinizi yorum olarak aşağıya yazın. Ve kanalımız Şok Oldum'a abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.